Besiege oynuyoruz. Oyunda gördüğünüz gibi etrafta askerler var ve görevimiz de bu askerlerin %90'ını öldürmek. Normalde oyunda kuşatma silahları, araçları yapıyoruz. Ben bu bölümü daha önce oynadım. Zor da olsa geçtim. Birazcık beni zorladı bu bölüm. Ve geçmekte kullandığım aracı bir yere kaydettim. <laughs> Eğer yapamadıysak o araca geçeceğim. <laughs> O araç ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Ama şimdi burada sizle bir araç yapmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Eğer araç yapmazsanız zaten şöyle bir şey oluyor. Ortaya bir küp bırakıyorlar. <laughs> Sizi küp olarak bırakıyorlar ve askerler size saldırıyor. Fakat ölmüyorsunuz. Bu bir puzzle oyunu. Yani sizin ölmeniz söz konusu değil. Görevi yerine getirmeniz önemli. Bu yüzden iyi bir şeyler yapmak lazım. Öncelikle gördüğünüz gibi şu arka taraf boş. Yani biz bir araba yapsak, bir savaş arabası yapsak ve bunlar gelirken geriye çekilsek ve ardından da savaş aracımızla ileriye tekrar bunları yok etmeye çalışsak belki yaparız. Bir deneyelim onu. Öncelikle bir araba yapmamız lazım. Şöyle olsun. Tekerlek koyalım. Bakalım arabamız çalışıyor mu? Arabayı yere indirelim şöyle. Ve başlatalım. Evet, arabamız çalışıyor. Fakat bu araç çok küçük ve bunları öldürmeye yetmez. <laughs> Böyle bir iki tane en fazla ve aracı yönetemiyoruz. <laughs> Oradaki bombaya çarptık ve yok olduk. Yani aracı yönetemiyoruz çünkü araç sadece ileriye geriye gidiyor. Biz böyle yön veremiyoruz. Onu yapabilmemiz için yön de ayarlamamız lazım. Zaten bu kadar küçük bir araçla hiçbir şey yapamayız. Bu yüzden aracın şu tekerlerini falan bir silelim. Daha güzel, daha şık bir araç yapmaya çalışalım, olur mu? Öncelikle makineyi birazcık yukarıya alalım. Ardından şunu da silelim. Buraya büyük bir parça koyalım. Aracın tekerlerini de büyütelim. Büyük teker büyük sorun demek arkadaşlar. Onu da belirteyim. Büyük tekerler daha ağırdır. Evet, güçlüdürler ama ağırdırlar. Mesela öne şimdi bir silah koyalım. Şunu taşır mı bu? Bakayım. Gördüğünüz gibi bu araç yere indiğinde hareket etmeyecek. Bir deneyelim. Çünkü diken yere değiyor. Ha yok, hareket etti. Ama yön veremiyoruz. Bu yüzden geriye gideceğiz ve oradaki muhtemelen bombaya çarpacağız. <laughs> Yan döndük. <laughs> Ve tabii ki oklar tahtadan yapılmış tekerlerimizi mefta etti. Bu dikenli top bir işe yarar. Öncelikle bu dikenli topu bir şöyle yapalım.
Şöyle bir şeyler deneyelim. Bu araç rahat hareket edebiliyor mu? Ediyor. Biraz güçlü oldu tekerler tabii. Aynısını arkaya yapar isek dengeli olacaktır diyeceğim ama pek öyle olmayacak gibi. Şöyle büyük bir tane parça koyalım. Şimdi dengeli bir araca benziyor. Bir çalıştıralım bakalım. Evet. Bununla bir iş yapabiliriz. Öncelikle full geriye gitmemiz ve onların toplanmalarını beklememiz lazım. Çünkü onlar bize doğru gelecekler. Bu yüzden mal gibi toplanacaklar ortaya, Keşanlı Ali Destanı gibi. <laughs> Biz onları da biçeceğiz. Biçmek için silahlarımız, bakalım neler var. Metal Spike. Mesela böyle metal dikenlerle mi olsa? Onun yerine şunları bir de tekrar deneyelim. Çok ağır gelmezler umarım. Arkaya da iki tane koyacağımız için belki de dengeli olur. İşte bir savaş aracına benzedi. Deneyelim. Bakayım toplanıyorlar mı? Evet, toplanıyorlar. Okçuların okları da yetişemiyor. Şimdi alttaki barı görüyorsunuz. O bar %90 dolunca hallolmuş olacak. Ama keşke keşke yönlendirebilsek. Yok. Bu aracı sevmedim arkadaşlar ben. <laughs> Bu aracı yönetemiyoruz. Buna bir sağa sola gidecek aksam yapmak lazım. Bir deneyelim mi onu? Öncelikle şu tekerleri, şu ikisini silelim. Oraya iki tane büyük bağlantı elemanı koyalım. Yok, bu büyük bağlantı elemanı değil. Ne koyalım? Şu elemanlardan hangisi dönmeyi sağlıyordu? Evet. Şu.
Bakalım. Şöyle geriye alalım. Ah, <laughs> dönmeye çalıştığımız zaman bozuldu. Çünkü aracın tekerleri çok büyük. Küçük teker koyar isek araç bozulur mu? Güzel soru. Küçük teker koyar isek tabii ki araç bozulur. Bu dikenler yere girer. O yüzden aracın altına bir kat daha çıkmak gerekebilir. Öyle bir şey deneyelim. Bak işte olur. Dur bakalım. Yanlış oldu. Şimdi aracı biraz yukarıya alayım. Ufak bağlantı elemanıyla şu işlemi küçük tekerlerle yapmayı deneyeceğiz. Bir kez bu tekerler motorlu olduğu için motorlu dönen teker biraz sıkıntı yapar. Motorsuz dönen teker yapalım. Bu sefer de belki de bu sefer arkadaki dikenler içeri girecek. Biz onları kaldıralım. Dikenleri, arkadakileri. Oraya çok güzel bir şey fikrim var. Şu dev kılıçları koyalım. Nasıl? <laughs> Bir yere indirelim bakalım neye benziyor araç. Yani düşündüğüm kadar randımanlı görünmüyor. İlerleyelim. <laughs> Aracımızı kırdılar arkadaşlar. Özellikle bu oklar yok mu? Şimdi okları engellemek için üste zırh çekebilirim ama bu sefer araç çok ağır olur. O yüzden aracın bir kez önü kalkmasın. Önü kalkmaması için de aracın şuraya aynı katı şuraya çekmek lazım. Hemen küçük bağlantı elemanını alıyorum. Büyük tekerler. Biraz yukarı al diyor. Öndeki dikenler yere girer mi? Girdiler vallahi. Ama çalışıyor ha. Bakayım. Sağa dön. Ortası pek şey değil. <laughs> Şu ortasını zırhlayalım. Yoksa bunlar canımızı sıkacak. Evet, tekerler taşıyamayacak. Bahse varım yani.
Aynen, çok zorlanıyorlar. Şu dönme işi çok zor. Yani biz oraya dönme bağlantı elemanları koyduk ama sanmayın ki onlar çok randıman. <laughs> Gördüğünüz gibi pek randımanlı çalışmıyorlar. <laughs> Ters döndü araç. Her neyse, bu aracı ben beğenmedim. Gelelim benim aracıma. <laughs> Bombard ismi bu. Öncelikle Copter Beach'i göstereyim. Copter Beach <laughs> ismi gibi. <laughs> Bu araç hareket etmiyor arkadaşlar. Yani hareket ediyor, düşündüğünüz gibi etmiyor. Bir bakın nasıl hareket ediyor. Dön yavrum. <laughs> Dört tarafı kılıçlarla çevrili bu aracımız. Üstü full zırhla kaplı. Birden fazla motorla döndürülüyor. Fakat çok etkili değil, görüyorsunuz. Ben bununla bitirememiştim bölümü. Kaldı ki bu öndeki askerleri öldürseniz bile arkadaki okçulardan da biraz öldürmeniz lazım. %90'ını tamamlayabilmek için. <laughs> Üstte bir asker kaldı. <laughs> Oraya nasıl çıktı acaba? Her neyse. Bomber'da gelelim. <laughs> Copter Beach eğlenceli ama Bombard daha eğlenceli. Arkadaşlar, Bombard bu. Şimdi size şöyle bir açıdan ne yapacağımı göstereceğim. Öncelikle O, sonra T, sonra da J'ye basacağız oyun içinde. O ile uçacağız. Uçalım. T ile şu roketleri... T değil miydi ya? <laughs> Olmadı. Dur, yapıyorum. Neyse, T'yi beceremedim. Başka bir şey atamışım galiba. K'ya mı atadım? Unuttum. Şimdi onlar aşağıda yanarken biz asıl gücümüzü gösterelim ve <laughs> bombaları bıraktım ve evet, bölümü geçtim tekrar. <laughs> O sefer ortadakiler alınca oldu. Hatta bir tane fazla bile kaldı. Neyse. <laughs> Bölümü geçmeyi başardık arkadaşlar. Bombard'ın şöyle size neye benzediğini tekrar göstereyim. Bombard bir helikopter. 5 tane farklı pervanesi var. Aynı zamanda balonlarla destekleniyor çünkü taşıdıkları çok ağır. Gördüğünüz gibi 4 farklı bomba. Bir tane de yanan lav topu böyle bırakıyor. O zaten şöyle size göstereyim. O lav topunu zaten yere bırakıyor gördüğünüz gibi. Sonra biz yükseliyoruz. Okçulardan da kaçıyoruz. Çünkü okçular bizim balonlarımızı hemen patlatabilir. Ve bir bomba patladı. Hemen J ile diğer kısımları da bırakıyoruz. Neredeyse bitiriyorduk bu sefer de. Hah, bu sefer de bitirdik. Çok güzel. Bombard bu. Fakat Bombard hareketli hedeflere, mesela fethedeceğiniz bir kale varsa işe yaramaz. Bombard böyle <laughs> altınıza toplanacak gerizekalı bir ordu varsa işe yarar. Sırf bunun için tasarladım. <laughs> Tüm mühendisliğimi Bombard'la birleştirdim. Her neyse. Arkadaşlar, başka bir Besiege bölümü olursa, bunu başarabilirsem çekerim. Şimdilik hoşça kalın.